İstişare toplantısı için böyle bir başkanımızın yaptığı için kendisine teşekkür ederiz. Vatandaşlarımızın bir isteği varsa buyursun, söylesin.
Burada müdürlerimiz var, kıymetli kardeşlerim. Bu müdürlerimiz tek tek not alıyor, tek tek cevap veriyor ve programımıza tek tek yazıyoruz. Biz sizin başınıza başkan olmak için gelmedik. Yıllardır bu dağların çocuğu olarak büyüdük. Sizler gibi çapa vurduk, sizler gibi bahçe suladık, bahçe çapaladık. Bu şekil büyüdük. Hiçbirimizin birimize bir üstünlüğü yoktur.
Başkanım hoş geldiniz.
Tamam.
Karşı yönde muhtarımın bilgisi var. Bir yolumuz var. Yağmursuz havada bile çıkamıyoruz.
Karşı büyük ağacın yanında.
Nereye gidiyor?
O ev var iki tane, üç tane var.
Yukarı mahalleye doğru çıkıyor. Şey dökülmedi, malzeme dökülmedi.
Bir revize yapalım.
Yollarımız daha halen 20 yıl önceki şeyle kum bile yok yani, stabilize bile yok.
Biz buradayız. Stabilize gerekiyorsa stabilize ya da sıklaştırma gerekiyorsa sıklaştırma. Bir incele orayı yapalım.
Başkanım, biz halı saha istiyoruz çocuklar için.
Nereye?
Okey.
Yani yer var mı öyle halı saha yapılacak?
Okulun bahçesinde olabilir hocam.
Okulun bahçesi yok mu? Temizlenmesi mi lazım? Neyi?
Parke döşenecek bir çevre düzenlemesi yapılacak.
Düzensiz mi? Tamam, o okulu zaten yazısını yazalım. Bize geçerse biz gerekeni yapacağız inşallah. Size de bir oyun alanı açacağız.